sekizinci ay hoş geldin aramıza.
Sikerim seni ha.
Başlat.
Haydi bakalım.
Bir dakika, Deniz arıyor.
Tutun tutun.
Hangi Deniz ya?
Arslan olan gavat herif mi?
Şey mi? Bizim Arslan mı? Şey Martı.
Adam genel olarak sevilmiyormuş, ortaya çıktı.
Harbiden amına koyayım.
Yo ben ben seviyorum da. Boş ama karakter.
Aa ben başladım.
Ama biraz evet.
Neredesiniz?
Ben yükleniyorum.
Bir dakika arkadaşlar, bir dakika durun.
Yarrağı bir birbirimizi bulmamız
Sea of Thieves, bir
Jrokez
beş milyon saat
dakika.
arkana bak, arkana bak geri zekalı.
sürecek.
Sea of Thieves R P'sine hazırım. Let's go.
Bir dakika, R P'ye başladık mı?
Başladık.
Ben...
Nasıldı o Jrokez?
Q'ya, F'ye sonra şeye basıyorsun.
Kemal, o siktir gelişe bak benim.
Yap, yap oyunu Eray.
<laughs> Hayır.
Dur bir dakika, hazır mısın şimdi?
Amına koyduğumun çocuğu.
Pardon hocam.
Jrokez.
Sikici tayfa.
Onu nasıl nasıl yapıyorduk onu?
Oo, güzel girdi.
Oha, balık tutma gelmiş. Kemal gel gel gel.
Bir şey diyeceğim, şurada havai fişekler var, oraya gidelim mi?
Gidelim.
Kemal izle hareketi.
Erik Dalı geliyor.
Kemal. Lan müzisyen nerede?
Sen, sen bu nasıl detone çalıyor ha?
Kemal. Nerede bu amına koyayım? Şurada havai fişek görüyorum. Gidek mi oraya?
Gidelim gidelim, ne o?
Siz görüyorsunuz mu?
Aynen görüyorum.
Bir dakika.
Hadi gidelim.
Bu, bu e, geminin kaptanı olarak bu geminin
Ama topumuzu tüfeğimizi almayalım mı? Var mı gemide?
Ben aldım.
kaptanı olarak size yelkenleri açmanızı emrediyorum.
Siktir lan.
Al işte amına koyayım ya. Eray helal olsun sana asker.
Onunu.
Yelkenleri aç. Amına koyayım ben senin ya.
Gemi göremiyoruz ki amına koyayım.
Kemal helal olsun asker. Yelkenleri aç. Ya belanızı sikeyim, ben gidiyorum bu gemiden amına koyayım ya.
Aha.
Bir dakika.
Hassiktir, suyun, suyun içinden nasıl çıkıyorum bak.
İzle Kemal. Hadi hayırlı olsun.
Haydi bakalım.
Biraz oyunu hatırlayalım lan. Şunu nasıl yapıyorduk?
Arkadaşlar bak bir dakika. Evet, size hızlı bir şekilde oyunu öğretiyorum. Gelin buraya arkadaşlar. Ee, buraya gelin. Buraya gelin.
Müziği ver Jrokez.
Kemal buraya gel. Kemal bırak amına koydum, bırak onu, buraya gel.
Tamam komutanım geliyorum dur. He.
Öncelikle bire basarsanız elinize kılıç alırsınız. İkiye
Müziği verin müziği.
Beyler ben iyiyim.
basarsanız silah.
Ben iyiyim bak ha, ben iyiyim.
İkiye basarsanız silah. Ben niye olduğum yerde duramıyorum galiba sarhoşum.
Ben iyiyim ha.
üç dördü falan siktir edin. Şimdi Q'ya basarsanız önünüzde bir menü açılacak. Gördüğünüz gibi. Sol üstte kompas.
Oğlum ben
Sol, e, sol ortada e, bir şeyiniz var.
iyi çalıyorum değil mi lan?
E, neydi onun adı? Evet. Oradan ışık almak için şunu yapıyorsunuz. Kürek almak için bunu. Dışarıyı görmek için şöyle bir görüş.
Kemal sal bana, izle beni. Bak arkana bak.
Sen nasıl detone çalıyorsun oğlum?
Bırak amına koyayım, bırak. Ey güzel güzel ey.
Hey hey ya.
Ey.
Hadi Kemal yaz şarkını.
Erik Dalı geliyor. Yelkenleri açıyor ve davulcu gel, ritmi tutturamıyorum.
Bu Kılıçdaroğlu şarkısı değil miydi lan?
<laughs> Pardon, bu Kılıçdaroğlu şarkısıydı.
Çapayı indiriyor.
Amına koyma, adamdan da çalmazsın ya.
Dur dur. Dur bir dakika.
Çapaya biri yardım etse yürüyeceğiz ama.
Şunları tamam, şunları indirelim arkadaşlar. Oo.
Çapaya.
Bak. Bu geminin kaptanı yok, tamam mı? Bu gemide kaptan dördümüzüz.
Bu geminin kaptanı benim.
Ya yedik. Bu gemi batar res.
Ama herkes birbirini dinleyecek.
Aga dümen kimdeyse onundur.
Şu ışıklara gidiyoruz değil mi?
Evet evet.
Aynen, ışıklara gidiyoruz.
Şimdi oraya götürüyorum bizi.
Gençler başka oyun geçinirken arayın.
Dönder.
Tamamdır canım.
Ben sana rüzgar ayarlayacağım. Dönder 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 ışıklara.
Siz onu döndürün.
Şimdi tamam. Ee,
Ben...
Işıklar bitti.
Zafer.
E,
Bitti mi?
Tamam Zafer. Üst güverteye gel.
efendim? Üst güvertedeyim.
Şey kaptan şeyine.
Buyurun.
Bundan sonra bu geminin benden sonraki kaptanı sensin. Tamam mı?
Yok.
Niye? Lan lan nereye gidiyorsun? Eray, mallık yapma. Çabuk şeylere, e, yelkenlere.
Bu gemi niye yan yan gidiyor lan?
Lan yelken çeviriyoruz yelken. Çalışsana lan it.
Aferin Zafer. İşte senden bunları görmek istiyorum. Arkadaşlar rüzgarı alalım.
Ben de size güzel bir atmosfer yaşatıyorum.
Rüzgar aldım komutanım.
Helal olsun.
Ee, Kemal Korsan beyler bir saniye gelir misiniz?
Merhabalar.
Efendim Emre Korsan beyler.
Ee, Jrokez komutan beyler.
Evet.
Merminin tanesi üç lira bak, elindeki kılıca güvenme. Deminden beri emirler verip duruyorsun kardeş. Bu teknede dört.
Amına koyayım, bende de büyüğü var.
Bende de büyüğü var. Aa bak.
Eray dur dur.
Bir dakika, gemi gidiyor.
Bana bak.
Gemi gidiyor. Bir dakika, gemi gidiyor.
Şş, bana bak Jrokez, bana bak. Bana bak, bana bak. Arkana bak amına koydum. Arkana bak.
Yapma amına koyarım bunu.
Kuru kafayı görmüyorsunuz mu ya?
Onunu sikim, o ne?
Ananı sikeyim. Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum.
Bence ona gidelim. Çevir.
Ne ki o?
Oğlum bak, havai fişeğe çok yakınız.
Göreceğiz.
Havai fişeğe çok yakınız.
O havai fişek gemi batığı galiba. Ananı sikeyim, su altı fobisi. Hayır ya.
Oğlum gidelim gidelim gidelim. Havai fişeğe gidelim.
Tamam, şimdi gemi altında e, batan gemiye benle birlikte üç kişi istiyorum.
Ananızı sikeyim. Ha pardon.
Salak, sene birlikte üç hepimiz dalmış oluyoruz.
<laughs> Tamam, güzel. Bunu beğendim. Çapayı hazır tutun.
Aman o bizim bu kaptan çok büyük sıkıntılı, ben size diyeyim.
Kemal arkana bak. Lan.
Arkadaşlar orada kuşlar, şu an gördüğüm ne biliyor musunuz?
Tam batık.
Gemi yan gidiyor. Gemi yan gidiyor.
Lan gemiye kim sürüyor
Arkana bak
Allah aşkına.
şu an?
arkana.
Gemi yan gidiyor, dur.
Allah aşkına şu bir şey diyeceğim. Şu direksiyonu bir verir misin kardeş?
Abi bir dakika, hallediyorum, Allah Allah.
Birader ehliyet alalı bir hafta olmuş. Allah aşkına kalkışın şey yok.
Rahat olun, rahat olun.
Düz tut şunu lan.
Lan oğlum dur, Allah Allah, batağa gidiyoruz.
Biraz sağ sağ sağ, biraz sağ, biraz sağ, biraz sağ.
Lan oğlum rüzgara doğru ayarlayın o zaman şu şeyleri.
Lan ayarlıyoruz.
Eray Eray rüzgarları ayarla. Şu şeyleri ayarla.
Şu an dümdüz gidiyoruz.
Tamam ayarlıyorum.
Perdeleri. Tamam düz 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 devam. Orada havai fişek patlıyor. Kuşlar, kargalar, bir şeyler var.
Tamam, bende bende burası bende.
Kemal'e bak amına koyayım. Şey nakliye nakliye mal yanaştırıyoruz amına koyayım.
<laughs>
Şuna tekme atamıyoruz mu ya?
Kemal.
Dibini siktiğim senin.
Biraz sol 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 sol, biraz sol yap. Demir at.
Sol kır, sol kır, sol kır. Demir atın.
Demir at.
Demir at.
Demir at.
Sağ aldım.
Demiri atın, demiri atın.
Kır sola, tam sola kır.
Çıkın çıkın. Çık oradan.
Ananı sikeyim.
Mükemmel yanaştık lan.
Oo.
Harika işte, benim gibi bir
Hop
Ne şimdi bu?
kaptanınız olduğu için.
selamun aleyküm. Tak daldım.
Öncelikle teşekkür.
Arkadaşlar.
Ee, bir şey söyle.
Ananı sikeyim.
Bu söz gidiyorum. Köpek balığı var. Köpek balığı var. Aa muz. Amına koyayım, ben niye buna odaklandım? Hazine arıyor. Dur. Oha, tavuk kanadı çıktı lan. Bu oyunda böyle şeyler mi var? Ahtapot parçası. Ne oluyor amına koyayım? Kalan nefesimizi nereden görüyoruz acaba?
Arkadaşlar içeride geliyor amına kadar çocuklara.
Boğulacağım ben abla.
Nereden çıkıyor?
Ben hazine sandığı aldım. Ama boğuluyorum. Kumur.
Ananızı sikeyim. Ki ki ki.
Arkadaşlar sandık aldım, arkamda köpek balığı var. Bir tık korkuyorum. Şu geminin üzerinde müzik çalan amına kodumun orkestra şefi. Atlayıp bir sike yararın olursa
Ulan aldığım
Ortada da yumuşatıyorum
hayatta çok sevinirim.
şeye bak, aldığım şeye bak.
amına koyayım.
Eray getirdiğim şeye bak.
Ananı sikeyim o ne?
Oğlum lan nerede Jrokez, nerede? Jrokez al gel.
Emre elimdekine bak.
Ne getiriyorsun lan sen?
Oğlum elmas elmas.
Bak ben ne aldım.
Nerede lan? Bir dakika, ortam için müzik vermem lazım.
O ne?
Nasıl bırakıyorum?
Oğlum bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar.
Bırakamıyorum.
Arkadaşlar.
Bir dakika.
Nasıl bırakacağım?
Gemiye çıkın. Bir şey göstermem lazım.
Jrokez korsanım. Jrokez korsanım. Zeus'u Jrokez korsanımın aldığı sandık biraz hayaletli.
Kemal buraya gel.
Hafif büyülü gibi ama.
Dur ben dur dur ben açacağım onu.
Elimdekine bakın. Elimdekine bakın.
Ananı sikeyim.
Bir şey diyeceğim. Bunu nasıl bırakıyorduk Jrokez?
Bendekine bakın.
Ee, bir dakika buluyorum, buluyorum hemen şimdi.
Aa dur Kemal öyle.
Q değil.
Orospu çocuğu. Lan getir lan.
E,
Lan getir getir geri zekalı. Lan büyülü o, büyülü.
X, X'le bırakıyor. X'le bırakın.
Aha.
Lan buraya gelin lan.
Lan büyülü o, getir getir.
Buraya gelin lan. Buraya gelin çabuk, beş şınav. beş şınav çabuk Kemal. beş şınav. beş şınav.
beş lira. bir, iki, üç, dört, beş.
Sen ben kafanı sikeyim.
O komutanım elindekini görüyor musunuz bak.
Eray elindekini X'e yere bırak.
Yere bırak.
Elindekini X'e yere bırak. X'e bas. Tamam. Şimdi arkadaşlar bir dakika.
Arkadaşlar.
Bu kaptanın olur. Bu, bu direkt kaptanın olur.
Hayır hayır lan kaptan değil, kaptan hem dördümüzlük.
Kaptanın olur bu.
Kemal, Kemal bak bak. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar bak nasıl yakıştı. Bir bakın ama gelin bir bakın buraya.
Dur dur. <laughs>
Bu şey değil mi? Cocumuyor.
Ver amına koydum şunu ver.
Dur.
Şimdi burayı Kemal buraya gel. Kemal buraya gel.
Heh.
Seni bundan sonra sandık ve Maliye Bakanı olarak at <laughs> atıyorum buraya. Tamam.
Hayırlı olsun.
Bundan sonra, bundan sonra burada bak al şu şeyde şu kuru kafayı da al.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Bundan sonra burası senden sorumlu, tamam mı?
Jrokez ben, Jrokez ben, Jrokez ben.
Tamamdır komutanım. Ama bundan bak değişik sesler gelmeye başladı ha.
Sen amına koyayım şunun bir yüzüne baksana bak, bıyığa bak Allah.
Ben, ben.
<laughs>
Ben bir dakika dur. Ben.
Hemen şuna bir oy verin. Hemen şuna bir oy verin. Hemen şuna bir oy verin.
Arkadaşlar.
Bir dakika. Seçim var burada kardeş.
Nerede o? Emre nerede lan?
Emre sen nerede?
Arkadaşlar.
Emre neredesin lan?
Emre?
Ben geminin içinde hava boşluğu buldum.
Ananı sikeyim.
Hafif yankılı.
Nerede lan o?
Altta mısın?
Aşağıdayım. Kaptan ölmüş.
Nerede oğlum bu?
Kemal neredesin? Gemiye gel. Kemal neredesin?
Bir de muz buldum.
Gemideyim.
Aşağı atla. Görev Emre'yi kurtarma görevidir. Çabuk.
Ben ben buradayım zaten.
Adam kendi geliyor zaten amına koyayım. Nasıl oluyor?
Siz neyi kurtarıyorsunuz oğlum?
Tamam abi bak koskoca gemide bir tane kuru
Geri zekalı kör.
Iy, bir şey yedim.
kafa, bir tane san.
Ananı sikeyim.
Arkadaşlar bir şey daha bulmamız lazım bu gemide. Aha buldum.
Senin gibi, senin gibi kaptanım ben amına koyayım.
Kesin var, kesin var bir şeyler. Kesin var.
Buldum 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 geliyorum.
Eray.
Al onu, al onu, ben de alacağım bir şeyler.
Efendim.
Bak aşağı bak. Bir tane gemi, bir Jrokez, bir Kemal görüyorsun, gördün mü?
Bakıyorum. Evet.
Aha bu batan gemi, bu da malları. Aha nasıl şaka?
Seni kovdum kurudan. Seni kovdum.
Batan geminin malları bunlar.
<laughs>
Gel vatandaş gel.
Arkadaşlar bakın amına koyayım ne getirdim.
Bekleyin lan, ben bir
Oğlum o çay mı lan Eray? Bir dakika bir bakayım mı ona?
Kanka bu nasıl koyuluyor?
Çay lan bu.
Teflon ya, teflon ne amına koyayım?
Pick up crate of rare tea. Bu nadir bulunan bir çaymış. Ya senin belanı sikeyim ben ya.
Ay çok özür dilerim. Ben böyle bağırsak gibi bir şey yedim aşağıda da. Çok özür dilerim.
Kemal! Kemal neredesin lan?
Ay arkadaşlar benim midem çok kötü.
Yaramıyor, yaramıyor çay içme.
Ne?
Yaramıyor çay içme.
Yaramıyor ki içme. Bir şey diyeceğim. Şu kuru kafaya doğru gitsek çok büyük bir maceranın içine bulacak. Köpek balığı geldi ve size doğru daldı. Şu an. Ben söylemek amacıyla.
Bir, bir tane vurdum, bir tane vurdum ona. Kaç Kemal sen? Bir tane daha vurdum köpek balığına. Bir tane daha vurdum, öldü köpek balığı. Öldü köpek balığı.
Öldü mü? Alayım onun şeyini.
Benim Raft mı oynuyoruz oğlum, neyini alacaksın?
He, onda yok değil mi? Bir şey diyeceğim oğlum. Bunun asıl e, kaptan yerinde bu geminin bir şey vardır ha. Ben bir daha bir giriyorum.
Lan yok yok girdim girdim gel.
Kaptan yerine girdin mi?
Evet.
Hey, e, Kemal her şeyi aldık abi oradan, gel hadi. Bir gelin şuraya, oylama yapıyoruz.
Hadi abi.
Tamam geliyorum.
Ben değişik şeyler buldum. Bunları size sunmak istiyorum.
Aman koyayım, beynim yandı yine benim. Heh.
Bana bana doğru gelirseniz ortada bir konsey toplantısı şeklinde.
<clears throat>
Şimdi Emre gel buraya abi.
Efendim canım. Buradayım abi.
Şuna bir oylama bas.
Ee, attım bıçağımı.
Tamam şimdi görev aldık, tamam mı?
Tamamdır. Ne yapıyoruz abi şimdi bu görevde?
Bir dakika.
Oğlum bu bulduğumuz şeyler ne?
Ben bulduklarımı size göstermek istiyorum arkadaşlar. Bir odaklanırsanız.
Şimdi E'ye basılı tutacak olursanız
Bir saniye odaklanır mısın Jrokez?
Heh.
Ben birkaç bir şey buldum.
Emre bak. Bak ne yazıyor.
Öncelikle şöyle bir tavuk budu. Ee, Merchant Alliance. Tamam. Bak şimdi şöyle bir tavuk buldum. Şöyle bir e, kraken bacağı şeklinde.
Tamam. O ne lan?
Ama böyle turtamsı. Böyle bir e, şey buldum. Sonra efendim şöyle muz. E, gemide yalnız kalan erkeklerin. Efendim şöyle kokonat. Bunu nasıl buldum ben de hala bilmiyorum. Şöyle bir balık tuttum.
Ticaret Bakanlığı'nın dediği şeye göre
Bir dakika kardeşim.
iki hafta sonra
Şöyle bir de şöyle bağırsak buldum.
aç.
Bir baksana şuna.
O ne lan?
Arkadaşlar bir görevimiz var. Bak burada ne yazıyor? Bak burada ne yazıyor?
Mesela bu yeniyor bak. Ah.
İyi ben bunu yemem oğlum, almam onu.
Ben yerim bak. Aa.
Halbuki kımıllı kımıllı ama şey yapıyor yani. Mesela yerken.
Arkadaşlar beni dinleyecek misiniz?
Ya sen de içip durma dayı.
Efendim. Allah suratıma kustu ya.
Ana anasını ana anasını
Allah belanı vermesin
Pardon, pardon,
sikeyim.
ya.
<laughs>
pardon.
Yemin ederim kusacağım ya.
Ulan kuyusu beni. Lan hayvan herif.
Lan ağzım yüzüm amına.
Arkadaşlar
Pardon, pardon.
Git suya bir çıkar içini.
beni dinleyecek misiniz? Senin ananı sikeyim ben ya.
At mı yedin amına? <laughs> Herkes kusuyor. Şu kova yok mu şuna doldurak.
Bak bak bir dakika bir dakika Emre Emre sarhoş olmuş çalışa bak.
Efendim canım.
Lan ana kahraman.
Lan suratıma kustu.
Arkadaşlar.
Ey!
Ya ben gidiyorum bu ülkeden. Siktirin gidin.
Hayır geliyor. Dur dur dur.
Hala kusuyor ya.
Davul çalsana bir davul Eray.
Tövbe yarabbim. <laughs> Kafayı yemişim. Ee, bir şey diyeceğim Eray.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Şuraya Eray şu topa gelip E'ye bassana. Şunun ucuna girip E'ye bassana.
Bak Kemal buraya gel. Kemal buraya gel sen.
Geliyorum. He.
Buna buna.
Burada ne yazıyor?
Diyor ki şimdi you are.
Bak diyor ki Ticaret Bakanlığı'nın dediğine göre emriyle, Ticaret Bakanlığı'nın emriyle üç adet Deadshot Charlotte Crate'i bulup Longcov'a getirmezseniz e, by official order.
He. Tamam. Emre ile.
Burada ne yazıyor? By official order en altta bir, böyle bir imza var da.
By official order. En altta imza. İmza o.
Tamam. üç tane Deadshot Charlotte bulup Longcov'a götüreceğiz. Olay budur yani. Şöyle.
<laughs> Tamam.
İmzalı.
Götürelim de o dediğin şey ne?
Şimdi Deadshot Charlotte Eray. Deadshot Charlotte'u bulma görevi senin.
Bakayım bir daha. Bir daha bakabilir miyim kaptanım?
Bak. Bak.
Bir daha bakayım, göremedim.
Bak.
Tamam.
Hepinize birer kopya bastırdım bu arada. E'ye basılı tutup kağıda bakarsanız eğer siz de görebilirsiniz.
He tamam. Peki bir şey diyeceğim. Bunlar böyle ötüyor ötüyor bak. Bunları biz götürsek ya ney bunmuş?
Kemal. Kemal sen kimsin?
Kemal.
Ma hayır, Maliye Bakanısın.
<laughs> Mahalleye bakan.
Bunlar senden sorumlu.
Ben de, ben neyim kaptanım?
Bunu bunu karaya
Kaptanım ben.
Ya senin kafanı kürekle vuracağım amına koyayım Muhittin abi tiplisi ya.
sen bak Emre, Emre kaptan yarısı, sen de aşçıbaşı.
Bir dakika.
Kaptan yarısı neyle amca mı oldum ben?
Aşçıbaşı sen.
Emre amcasıymış, onu öğrendik.
Aşçıbaşı.
Yer miyiz?
Yeriz.
Amcalık ve eniştelik görevlerimi yerine getiriyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Harbi ben de muhtar olayım mı muhtar?
Tamam, Eray'dan köyün muhtarı.
Yer misin? Muhtar yer misin bunu?
Yerim. Yerim bunu. Tamam şimdi Eray sana bir görev.
Efendim?
Deadshot Charlotte'u bul.
Bir dakika, bir dakika göremiyorum ben öyle, bir dakika. Çevir.
Şöyle.
Tamam. Okey.
Dead Shot Charlotte Crate'i lazım bize üç tane.
Hazırım.
Nereden bulabiliriz?
Arkada bir şey yazmıyor kaptanım.
Yarısını ısırdım ama.
Ya Emre şunları verme
<laughs> Bir şey soracağım.
Efendim.
verme şunları verme şimdi.
Amına koyayım, yiyoruz kardeşim. A, ölek mi?
Şimdi biz bunları nereden bulacağız? Bu nedir Emre Bey?
İşte ben de onu sabahtan beri soruyorum ya size. Gelin bir e, gelin
Deşoşarlık nedir?
Ben pusulaya bakıyorum.
bir haritaya inelim. Gelin bir haritaya inelim. Evet şimdi biz buradaysak.
Biraz zoom'u şey yapabilir misiniz komutanım?
Ben ışık verdim komutanım size.
<laughs> Şunu kapat şunu.
Çok iyi. Çok senin belanı sikeyim.
Pardon, pardon komutanım.
Dur.
Pardon komutanım.
Komutanım iki saniye alabilir miyim?
Bir dakika arkadaşlar. Tabi buyurun. Bir dakika ip, ipucu By order of the Merchant Alliance.
İpucu yok amına koyayım. Long Cove adı verilen yere gideceğiz. Bekle iki saniye bulacağım şimdi sana.
Bana bak lan.
Long Cove'u bul Emre.
Arıyorum. Sakin ol.
Asker.
Efendim.
Çal güzel bir şeyler.
Çalayım mı komutanım? Tamam komutanım, çalıyorum.
Çal güzel bir şeyler. Çok iyi. Ben de sana eşlik ediyorum şimdi. Devam ettir.
Tabii komutanım.
Devam ettir aynı yerden. Çok iyi. Kemal üç, iki, bir, sende.
Böyle bir yer yok. Buldum.
Hey ya hey ya hey. Emre komutanım yeri buldu.
Ben buldum.
Erik Dalı geliyor o adaya.
Zafer bana koordinatları ver.
Yukarı çıkalım.
Zafer bana koordinatları ver.
Koordinatlar zaferde. Ben indiriyorum
Hadi o zaman.
Çapayı çekelim.
bunu. Çapayı çekiyorum yukarı.
Çapayı çekelim. Çapayı. Çapayı çek. Amına koydum onu Eray'ı. Çapayı çek. Çok güzel. Ne tarafa gideceğiz?
Eray bir şey diyeceğim. Kemal.
Heh.
Eray bir gelsene. Bir, bize bir oradan bak bakayım.
Arkadaşlar ne tarafa gideceğiz?
Bu şeye benzemiyor mu?
Ne tarafa gideceğiz? Zafer.
Bir dakika.
Zafer.
A- Ahmet Mümtaz Taylan'a benzemiyor mu?
<laughs> Harbiden lan. <laughs>
Şöyle durum komedisinin içinde bulun bakayım Eray.
Harbi. Komutanım sola doğru, sola doğru.
Bu hakikaten benziyor.
Sol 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 sol.
Oğlum sola doğru ne lan?
Vallahi andırıyor.
Sola doğru ne lan?
Komutanım o sağ, o sağ. Sol sol.
Lan Jrokez.
Lan South, West, East, North.
Jrokez.
South West Course'a gideceğiz komutanım.
Jrokez.
Efendim.
Sola kır. Siktir et east west.
Arkadaşlar bir South.
Sola kır.
Tamam.
Sola kır. Önümüzde adamına koyayım. Kır da. Küçük olan değil. Devam et kırmaya.
Kır kır kır, ben de dışarı göreceğim şuradan.
Şu an full.
Full kır.
Şu, şu rüzgar şeyini bir ayarlayın. Şu yelkenleri bir ayarlayın. Eray.
Kırıyor musun? Tamam devam et kırmaya.
Eray. Şu yelkenleri ayarla.
Kara göründü. O değil herhalde.
Tam önümüzde çarpmak üzere olacağımız ada, gideceğimiz ada. Long Cove.
Heh tamam o zaman.
Evet tam önümüzde şu an.
Kara göründü.
Tam önümüzde şu an Jrokez. Kırma daha fazla insanları.
Tamam şu anda düzledim. Bulduk biz adayı.
Eray muhtarım.
Efendim.
Adaya doğru. Lan çalıyordu ne güzel ya. <laughs> Oo.
Aha en sevdiğim şarkı. Lan niye geçtin?
Ha sen davul mu çalıyorsun? O zaman al.
Erik dalı ananızı sikmeye geliyor.
Eee ayıp etti Erik Dalı.
Özür dilerim.
Öyle bir şey yapmaya gelmiyoruz.
Lan amına koyduklarım. Ne yapıyorsunuz lan burada?
Niyetimiz iyi.
Komutan geldi, komutan geldi.
Komutanım.
Jrokez.
Kemal beni adaya fırlat, gel buraya.
Efendim.
Çalıştığımız R P'lerden birini yapalım mı?
Çok iyi Eray, gir.
Geç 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 dümene, geç dümene.
Bir dakika, geçiyorum.
Geç dümene. Şu an geç dümene.
Tamam geçtim geçtim.
Ulan gene ne dümenler çeviriyorsun ya.
Vay amına koyayım ya.
<laughs> Devam et, devam et.
Beni fırlatın.
Ulan bak bugün de formumuzdayız.
Komutanım rüzgarın tersine gidiyoruz.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ne yaparsak yapayım.
Bir dakika, çapayı hazırlayın. Çek dediğimde çekeceksiniz.
Çapa hazır.
Bekle. Bekle, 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 bekle.
Lan çevir çevir vuruyoruz. Ya erik miyim ben orospu çocuğu, sal şunu.
Çek şimdi. Çek şimdi, çek şimdi.
Çek çek, bırak bırak bırak.
Bak şimdi, bak, bak şimdi yanaşmaya bak. Hop siktir ya.
Hadi Allah'a emanet.
Oy oy oy. Helal olsun komutanım.
Ulan ben bu işi biliyorum ya.
Ananı sikeyim.
Bu adı cinli.
Ne oluyor?
Bu,
Arkadaşlar bir dakika bak.
Bu ses ne?
Arkadaşlar burada bir sandık var.
bu adı cinli.
İçinde otuz iki tahta var. Bayağı iyi. Burada muz var.
Eray bunu al çabuk yemeğe.
Kokonat var.
Eray bunu al çabuk yemeğe.
Biraz daha bağırsamsı. Sülük galiba bu.
Çok iyi.
Ne oluyor lan?
Yukarı doğru çıkıyoruz.
Bir şey tıslıyor bana ama korkmalı mıyım?
Kemal bu, bu adı cinli cinli.
Bana da bir şey.
Aa mağara buldum. Kemal.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Jrokez. Gelin gelin. Bir şeyler.
Bak arkadaşlar, Deadshot Charlotte bulmamız lazım.
Neyi bulmamız lazım?
Deadshot Charlotte. Bak amına koydum, burada ne yazıyor?
Bakayım komutanım.
Arkadaşlar. Işık yakın ışık. Bir şey kırıl.
Bekle, ışık yakıyorum.
Gel.
Işığı. Komutanım isterseniz ben yakayım ışığı.
Allah'ın selamıyla geldik.
Burada çok kötü şeyler olmuş.
Yok Kemal. Bazı zamanlar gelir.
Bak. Al sana ışık.
Senin ananı sikeyim ya.
Aa!
Amına koyduklarım size öyle her gördüğün şeye yaklaşmayın bu oyunda.
Allah'ın selamıyla geldik.
Komutanım.
Anasını sikeyim ben bu çocuğun.
Işığı gördünüz mü lan?
Bu kafasını siktiğimini ekibe kim aldı?
Siz bunu niye? Siz aldınız komutanım.
Kafamı sikeyim.
Bir şey diyeceğim.
Amacımız çalıp çıkmak değil.
Ey Poseidon, kapıyı aç. Teşekkürler.
Bir iskelet tarafından kovalanıyorum. Endişelenmeli miyim?
Geldik geldik. Oğlum orada bir sürü şey vardı ha.
Lan bir bok yok orada.
Ya böyle birden hızlı gidiyorduk. O nasıl oluyordu?
Kılıcı. <laughs> Bak şimdi.
Onunu satayım.
Heh. Aynen o.
Anladım, tamam. Gelin gelin bu adaya çıkalım oğlum.
Abi.
Kemal, Kemal bir buraya gelsene bir. Cidden bir gel.
Nereye?
Yanı, bak arkana gel bir.
Arkana gel ne demek lan?
Gemiye doğru gel amına koyayım.
Adaya nasıl çıkacağız?
Kanka burada işemeli sıçmalı.
Galiba topla kendimizi atmak en iyi yöntem.
Gel gel, ayin yapıyorlar burada amına koyayım. Bir toplanın buraya.
Evet evet.
Gel gel.
Eray gel buraya. Eray gel buraya.
Dur. Gel buraya Kemal.
He.
Aşağı iniyoruz gel. Sesler geliyor amına koyayım.
Hayır Eray mal mısın amına koyayım?
Lan vallahi şurada bir şey
Eray amına koyayım
Aa!
var, gel gel.
konuyu. Aa, bir şey
Evet evet orada bir şey var.
Harbiden bir şey var lan.
parlıyor su altında.
Amacımız çalıp çırpmak değil.
Aa!
Bir şey diyeceğim, o yaratık.
Bir dakika.
Ben ona gitmiyorum. Hoşça kalın.
Ne yaratığı? Yok lan, yaratık değil bu.
Hayır hayır, yaratık falan değil bu amına koyayım. Ölmüş ya.
Ölmüş mü?
Aa!
Aa! Canım gidiyor.
Ha, yaratık değil amına koyayım. Biz siz akıllısınız.
Ben onun ne olduğunu anladım.
Yaratık bu. Çıkın.
Gemideki yeşil taşın şeyi o.
Ne?
Aa!
Vurunca bir şeyler oluyor.
Hayır onunla alakası yok.
Vursanıza bir.
Onunla alakası yok. Onunla alakası yok.
Lan niye vuruyorsunuz hayvanı?
Kemal ben çözdüm olayı.
Vur, bir şeyler oluyor bak, parlıyor.
Gemiye gel. Kemal gemiye geliyor musun?
Geliyorum.
Gel çabuk. Ee, şeyin içine gir. Topun içine gir. Şunun. Bana üç tane crate bul gel.
Hop. Ne bu?
Gir sen de Eray.
Giriyorum komutanım. Giremedim komutanım.
Hadi hadi girersin.
Girdim komutanım. Kemal geldim, arkana bak.
Ee, iyi ettin, şuraya bak hemen sen de.
Ananı sikeyim.
<laughs> Komutanım gelin, yardıma ihtiyacımız var.
Tamam.
Geldim lan geldim geldim.
Ben müziği çalıyorum, stres olmayın.
Tamam hallettik. Çocuklar bunu birlikte yapacağız. Bunu birlikte yapacağız.
Ben kamp alanı buldum. Çok normal görünüyor. Kokonat, muz, mango.
Ben niye bir sürü kokonat aldım ya?
Kanka cırcır olursun, yapma.
Biz neyi bulacaktık?
Abi gel gel gel.
Ee,
Burada adam var. Burada adam var.
üç tane kasa ama mesela spesifik bilgi verilmemiş.
Bulacağız şimdi. Bulacağız şimdi. Bulacağız o kasayı.
E kasayı burada neye göre bulacağız abi?
Kemal. Hassiktir. Bunu gördün mü?
O ne? Aha! Komutanım!
Ananı siktir.
Burada bir yerde Kemal. Umduğumuz şeyler çok yakınımızda.
Bir daha onu atsak bir. O değil. <laughs> Komutanım bu yanlış oldu.
Bunu mu?
<laughs> Neresi şimdi orası?
Bu, bu başka bir şey. Bu başka bir şey.
Bu ne lan?
<gasps> Gördün mü?
Şunu bir kapat lan.
Sadomaso dedim buna. Şu kapat lan amına koyayım gece ya.
İşte ben bu odada dakikası durmam ha.
Ya öyle öyle. Kanka domuz var burada. Ne yapıyorsun? Dilinde mi konuşuyorsun amına koyayım?
<laughs>
O siktir. Jrokez.
Eray bir dakika dur. Eray dur. Eray dur. Çok yakınız. Çok yakınız. Dur.
O ne? O ses ne?
Abi gelin buraya. Gelin buraya. Kamp bulduk. Kamp bulduk. Gelin buraya.
Wow diye bir ses geldi. Onunu satayım. Bu ne?
Kanka bak burada birileri yaşıyor. Sıkıntı olmasın amına koyayım.
Lan ben de bir şey var sandım.
Eray.
He.
Burada bir sıkıntı var.
Neredesin? Kayboldum. Silah at işte bir geleyim yanına.
Dur dur.
He.
Işık tutuyorum. Işık tutuyorum.
Tamam gördüm.
Ben bir tane chest gördüm.
Ben şey var. Yılan var. Yılan var. Yılan var. Yılan var.
Chest değilmiş ya.
Kardeşim etrafımızda bol var zaten.
Öldürdüm yılanı.
Sandık buldum lan.
Oha, o ağlayan chest, o ağlayan chest. O ağlayan chest.
Ağlayan mı?
Evet
Ağlayan
Ağlayan chest ne
evet.
mı?
demek lan?
Ağlıyor, ağlıyor, gemiye su doldu.